Enne külle bid'atin rafi'atun lisünneti, her bir bid'at sünneti kaldırıcıdır. Ve raf'u, kaldırmak ise gayru muhtassın bil ba'dı. Neye ait değildir arkadaşlar? Sünnetleri kaldırmak bir kısmına ait değildir. Bir sünneti kaldırdın mı hepsini kaldırmış olursun. Veya bir bidat kaldırıyor da başka bir bidat başka sünneti kaldırmıyor denmez ki. Zaten bir şeye bidat denmesi için ne lazım? Sünneti kaldırıyor olması gerekiyor. Sünneti kaldıran her şey nedir? Bidattır. Aşağıda kendisi İmam-ı Rabbani Hazretleri bizzat örneklerini verecek. Bidatın nasıl, nasıl sünneti kaldırdığını, tamam mı? Ve raf'u gayru muhtasın bil bazı. Bidatların sünneti kaldırması bir kısmına has değildir. O zaman feyekûnü olur küllü bid'atin, her bid'at olur seyyiyeten. O zaman ne olur? Kötü olmuş olur. İyi bidat, güzel bidat diye bir şey yoktur. Hepsi nedir bidatların? Kötüdür. Kâle aleyhissalatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Taberani'de geçiyor. Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Ma ahdese kavmun bid'aten. Ma ahdese kavmun, bir kavim meydana getirmez, bid'aten bir bid'at meydana getirmez ki illa eğer bir kavim bir bid'at meydana getirirler ise rafa'a misleha mines sünneti, sünnetten onun mislini kaldırmışlardır buyuruyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Rafa'a misleha mines sünneti, ha, sünnetten onun mislini kaldırmışlardır buyuruyor. O zaman fettemessükü bis sünneti hayrun min ihdâfil bid'ati. Sünnete yapışmak bidatları icat etmekten nedir? Daha hayırlıdır. Fettemessükü yapışmak, bis sünneti, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyyesine yapışmak hayrun daha hayırlıdır. Min ihdâfil bid'ati, bid'atleri meydana getirmekten daha hayırlıdır. Ve an Hassan ennehu kâle, Hassan bin Sabit radıyallahu anh'tan geliyor şair. Ennehu kâle, şöyle demiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Daremi'de geçiyor diyor bunu da, kaynak olarak onu söylemiş. Ma ibteda'a kavmun bid'aten fi dinihim. Bir kavim kendi dininde bid'at yapmaz ki illa yaparsa. Ma ibteda'a kavmun, hiçbir kavim icat etmez, meydana getirmez bid'aten bir bid'atı fi dinihim, kendi dinlerinde, illa eğer dinlerinde bir bid'at meydana getirirler ise neza'allahu, Allah onlardan söküp çıkartır alır. Tamam mı? Onlardan alır. Neyi alır? Min sünenihim misliha. Onların sünnetlerinden o yaptıkları bidatın karşılığında ona misil olarak bir sünneti onların kalplerinden çıkartılır. Artık o insanlar o sünneti yapmaya karşı gevşektirler. Onu asla yapamazlar. Neden? Çünkü orada bir bid'at icat ettiler. Ondan dolayıdır. Sümme sonra la yu'iduha ileyhim ila yevmil kıyameti, kıyamet gününe kadar da o sünnete geri dönemezler buyuruyor hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla